Ben Ali Rıza Durgun, Tümer Halı İşletme Müdürüyüm. Gaziantep 5. Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan firmamızın duvardan duvara tufting halı üretimi yapmaktadır. Üretim kapasitesiyle bölgenin lider durumunda olan firmamız Asya'dan Avrupa'ya, Amerika'dan Orta Doğu'ya kadar dünyanın pek çok ülkesine ihracat yapmaktadır. Yıllık 50 milyon metrekare üretim hacmine ulaşan tesislerimizin hepsi yoğun enerji tüketen makine ve ekipmanlardan oluştuğu için ürünlerimizde en önemli maliyet unsurlarından biri enerji maliyetidir. Bu maliyetimizi düşürmek için tesisimizin çatısına çatı üstü güneş enerjisi santralini kurmaya karar verdik. Bu yatırımı TurSEFF'in ESCO finansman modeliyle hayata geçirdik. Bu model sayesinde bir EPC firmasıyla enerji performans sözleşmesi yaparak yatırımın performansını garanti altına almış olduk. 1685 kW pik gücündeki çatı GES santralimizde bulunan optimizer cihazları sayesinde enerjimizi ucuz bir kaynak olan güneşten üretmekle kalmayıp üretim verimliliğini de arttırmaktayız. Bu yatırım sayesinde enerji maliyetlerimizi düşürdük ve karbon salınımımızı yıllık 727 ton azalttık. Ayrıca fabrikamızdaki kompresörümüzün atık ısısı ile idari binamızı ısıtmaktayız. Bunun yanında tesisimizde elektrikli forklift kullanımını artırmaktayız. Baca gazı atık ısısını fırınlarımızın ön ısıtması için kullanmayı planlıyoruz. İhracat ağırlıklı çalışan bir firmayız. Dünya pazarlarına üretim yaparken enerjimizi temiz bir enerji olan güneşten alarak hem karbon ayak izimizi düşürmüş oluyoruz hem de yakında yürürlüğe girecek olan AB sınırda karbon düzenlemesinden doğacak olan vergi maliyetlerini de azaltarak uluslararası pazardaki rekabet gücümüzü arttırmak istiyoruz.